Bu insanlığa sığmayan anları birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Sevgili izleyiciler, Türkiye'deki kadın cinayetlerinde en çok konuşulan isimlerden biri hatırlayacaksınız Pınar Gültekin'di. Muğla'da vahşice katledilen genç kadının katil zanlısı Cemal Metin Avcı ne yaptı biliyor musunuz? Öldürdüğü Pınar'ın annesi Şefika Gültekin'den şikayetçi oldu. Gerçekten inanılır gibi değil.
Yaşındaki Pınar Gültekin'i diri diri yakarak katletti. Mahkemede kendisine tepki gösteren Pınar'ın ailesinden şikayetçi oldu.
Hem bizi mahvetti hem kendinin ailesini de mahvetti.
Cinayet değil, tam anlamıyla vahşetti. Şeytani bir planla katledildi 27 yaşındaki üniversite öğrencisi Pınar Gültekin. Öldürülüp üzerine beton döküldü. Sonra da yakılıp ormanlık alana atıldı.
Allah!
Muğla'da yaşanan o vahşetin 7. duruşmasında sanıkların savunmaları dinlendi. Duruşma ileri bir tarihe ertelendi.
Pınar'ın canlıyken yakıldığı sabit. Buna rağmen yargılamayı devamlı olarak uzatmaya yönelik şekilde yeniden bir rapor talebinde bulunuldu. Maalesef yeniden bu rapor sonucu bekleniyor.
Dava süreciyle ilgili vicdansızlatan bir gerçek ortaya çıktı. Katil Cemal Metin Avcı önceki duruşmalarda kendisine hakaret ettiğini iddia ettiği Pınar'ın annesi Şefika Gültekin'den şikayetçi olmuştu.
Nereye yapacaksın ya? Ay inanamıyorum ya.
26 Nisan'daki davada Şefika Gültekin'in kızının yakılarak öldürüldüğünü öğrenince kendisini tutamamış, katile seni öldüreceğim demişti. Bunun üzerine mahkeme savcılığa suç duyurusunda bulundu. Cemal Metin Avcı da anneden şikayetçi oldu.
Cani bir insan değil, insan değil, hayvan da değil, hayvan da öyle yapmıyor.
Genç kızın babası Sıddık Gültekin, dünya bir kez daha başımıza yıkıldı dedi.
Bir anne haklı olarak duruşmada feryat etti. Ancak bizi mahkemeye vermişler. Acılı bir annenin feryadını bir savcı mahkemeye veriyorsa canları sağ olsun. Konuşacak kelime bulamıyorum. 27 yaşında gencecik kızımızı diri diri yakan birine gül mü verelim? Yargılama sürecinden beri mahkemeye hiç saygısızlık yapmadık. Bu yüzden eşime veya bizlere ceza vereceklerse gider cezamızı çekeriz.
Pınar'ın annesi hakkında tehdit ve hakaret suçlarından soruşturma başlatılırken Gültekin'in ifade vereceği öğrenildi.
Hem bizi mahvetti hem kendinin ailesini de mahvetti.
Hatırlayacaksınız Pınar'ı haftalarca, aylarca konuşmuştu tüm Türkiye. Bakın 2021'in ilk 6 ayında kaç kadın katledildi biliyor musunuz? 130 kadın. 130 kadın cinayete kurban gitti. Tabii bu bir kez daha altını çizeyim ilk 6 ay için. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka annelere büyük görev düşüyor. Erkek çocuklarını yetiştirirken belki daha fazla sorumluluk almak gerekiyor. En azından bazı erkekler için.